Merhaba arkadaşlar, Oyundayım Kanka ekranlarının yeni bir videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün Tarık'la beraber Soccer Stars isimli oyunu oynayacağız. Multiplayer bir oyun. Challenge yapacağız yani. Tarık bana istek göndersin. Şimdi beraber onunla oynayacağız.
İstek gönderdim arkadaşlar.
Şimdi bir Güney Afrika yapalım dedik biz. Bende para var, Tarık fakir çarıyla oynuyor şu anda. Bir iki, iki tur yaparız herhalde.
Oyun eğlenceli çünkü arkadaşlar, oynadığınız zaman sarıyor.
Yani aynen. Videoyu da pek uzatmayalım diyoruz. Evet, Tarık başladı. Yani böyle şeyler falan alabiliyorsunuz. Image'ler. Takımınızın formalarını. Yalnız Tarık bu bedavaya böyle kuru kuruya gitmez. Nesini oynayalım?
Bilmiyorum abi.
Tarık sessizliğini koruyor. Yeni başladı, acemi çünkü biraz. Tarık hadi neyini oynayalım? Bir sakızını oynayalım mı?
Aa, o gol nasıl kaçar oradan?
Oo, Tarık güzel kaçırdın. Tamam hadi bir çiğ köftesine. O- olur mu?
Oha. Tamam lan, tamam, çiğ köftesine.
Hadi bir dürümüne bakalım. Kim yenerse. Ben bir Tarık istersen oynasın, el bize geçsin. <laughs> Tarık nasıl yaptın o işi? Ana ben nasıl yaptım o işi? Tarık'ın profiline bakalım. yüzde otuz yedi, otuz dört gol falan. Bizim profilimiz yüzde altmış, elli sekiz. Benim Facebook çağrı vardı da onda para yoktu. Evet, gol attım ben. <laughs> bir sıfır, iki sıfırda bitiyor. Diğerini belki üç sıfırlık oynarız. İsterseniz yani bir video daha çekmeyi düşünüyoruz bu oyunla. Ya da Tarık şey de oynayabiliriz ya. Minecraft falan da oynayabiliriz.
Olabilir.
Bir de arkadaşlarımdan duyduğuma göre Minecraft'ta video programları baya baya kasıyor diyorlar. Yani o yüzden pek emin değilim. Doktor Driving falan oynarız online'ını. Kapışmalarını onların. Yalnız çok acemice bir şey yaptım. Köprü yaptım oraya. Oo, Tarık da önüme bıraktı. Allah razı olsun. Şöyle. Obo! O gol nasıl kaçar arkadaşlar? Çevirecek şimdi akıllı.
Sizi atarsa kaçar.
Of! Süper bir gol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarık istersen bir video, bir oyunla bırakalım bunu ya. Çok uzatmayalım. Arkadaşları da sıkmayalım. Oyunu gördüler zaten.
Bir kez daha yapalım. Bir kez daha.
Tamam, bir video daha çekeriz sonra. Olur mu?
Tamam lan.
Peki arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İyi günler dilerim.